Hırsızları bölüm 6. İyi seyirler. Tamam. Artık sana da kostümünü verdiğimize göre. Hadi hızlanın. Yeni göreve gidiyoruz. Yeni görev ne? Yeni görev hani bir keresinde biz yakalanmıştık ya. Yine aynı yere gideceğiz. Bu sefer gece olduğu için daha fazla şansımız olacak diye umut ediyorum yani öyle. Hadi sen de git giyin hemen. Üf, tamam. Ha ve ayrıca durun. Bence artık bulduğumuz eşyaları ve krampetleri laboratuvarda saklayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden sabah olunca da laboratuvara gideceğiz. Ama sabah bilmiyorum insanlar oldu orada olmaz mı? Evet, çok erken bir saatte gideceğiz ki sadece hastalar, doktorlar falan uyanık olacak ki onlar da en alt katta ambulansın olduğu yerde olmayacaklardır herhalde. Ah, neyse çok konuştum. Hadi sen git. Tamam. Geldim. Ey, o elindeki ne? Onu bırak. Çünkü çok azıcık bir damlası bile hemen sizi uyutuyor. Mantıklıca bir seçim. Hadi hızlı olun. Ay, tamam. Tamam. Şimdi herkes iyisin. <laughs> Çok komik bir film. Ups. Tamam. Şimdi herkes iyisin ve yavaşça o tarafa doğru gitsin. Ben onun dikkatini dağıtacağım. Hey, buraya bak. Hey sizi gidi küçük. Tamam. Hadi şimdi hızlıca Crumpet arayın. Pekala. Hadi bulalım biraz Crumpet. Bım. Aa, burada bir tane bundan var. Çok güzel. Onun adı Crumpet şapşal. Uuu. Bir saniye. Bu arada isterseniz bunu buraya koyalım. Ve ağzını da kapatalım ki Crumpet olduğu pek anlaşılmasın, değil mi? Öps. Tamam. O zaman ben bu tarafa gidiyorum. Ben bilmem buralara bakarım. Ben de. Tamam. Kesinlikle burada bir şifre var. Kesinlikle. Bilmem.
Artık gitmeliyiz. Bütün Crumpet'lar. Herkes uyansın. Bizi kaçırmaya geldiler. Arabaya atlamalıyım. Tutun onu. Oh, olamaz. Neyse, seni buraya koyalım. Burada bir şeyler var. Burada bir tuvalet. O zaman. Tamam. Her neyse, bir dakika. Bu küçük bir salyangoz pekala. Burada da bir kapı var. Peki. İşte burada. Al bakalım pastanı. Oh, peki. Güzel. Şimdi ne yapacağım? Tamam, seni buradan çıkartalım ve buraya seni koyalım. Ve böyle taşırım artık seni. Tamam. Şimdi bu güzel ama bilmiyorum. Tamam. Ben buraya bakacağım. Tamam pekala, ben bu çöp kutularının içine bakacağım. Hey, burada bir balık buldum. Şu balığın tatlılığına bir bakın. Ben bu balığı istiyorum. Sana görevini hatırlatıyorum. Crumpet bul. Oh, üzgünüm. Peki. Crumpet bulacağım. Aynen öyle. İşte. Peki ben buldum bile. Hadi in. Neyi beklediğinizi bilmiyorum. Ev çıktı bu. Oh. Bu da ev çıktı. Peki umurumda değil. Burada. Burada da yok. İşte bir tane buldum. Tamam. Ben bunları buldum. Tamam dur. Bir saniye. Burada ne buldum? He, bak. Bu kağıt da neyin nesi? Tamam, biraz daha araştırma yapalım. <clears throat> Buralara bakmıştık sanırım. Bu şapkanın altında falan. Burada daha güzel bir şey yok. İşte bu. Bakın. Gelin.
Ne oldu? Bir şey buldum. Gördünüz mü? Yani izleyin, iyi izleyin. Gördünüz mü? Bu iki parça birleşince buradaki ağacı oluşturuyor. Yani eğer böyle yaparsam bu iş olacak. Tamam pekala. Şimdi bu üçü aşağı. İşte. Tamam. Al seni de doyuralım. Al ye bunu. Ye burada. Ya, hayır, sana jelibon da vereyim, tamam mı? Uslu çocuk ol. Tamam. Artık tamam, seni de bulduk. Seni nasıl taşıyacağım? Neyse, bir yolunu bulurum. Ben de bulabilir miyim artık? İşte burada. Sonunda buldum. Elma ister misin? Tamam. Yeter sana bu kadar yemek. Hadi artık siz de bulun. Tamam. Hızlı olmalıyız sanırım. Ama artık işte buldu. Hey, onu ben buldum. Hayır, ben buldum. Yalancı. Seni hiç sevmediğimi söyleyebilirim. Eğer gidip de onlara ben buldum bu Crumpet'ı dersen seni mahvederim. Anlıyor musun? Peki. Yani git buradan. Peki. Hey çocuklar, bakın ben de bir tane buldum. Bunu da taşır mısın? Peki. Çok sesli ama neyse, her neyse. Böyle mi taşıyacağım, emin misin? Böyle taşıyayım da yani. Peki. Sen de bunu taşı, olur mu? Pekala. Sen hiç Crumpet bulamadın mı? <laughs> Hey. Üzgünüm ama bu gerçekten komik. Hadi gelin artık gidelim. Burada bir yere gideceksek buna bir tek ben karar veririm. Bakmalıyız. Hey, bu da ne? Senin mi?
Tamam, güzelmiş, bunu alalım. Al sana da köpek maması. Sen galiba bir köpeksin değil mi? Evet, sevdin. Hadi gidelim artık buradan. Ve şunların hepsini topluca bir laboratuvara götürelim. Ondan sonra öbür crumpet'ları da götürürüz. Hadi, hadi in. Öbürü nerede? O şurada. Tamam, crumpet bulamadı mı? Bilmiyorum, bakayım. Hadi gel, seni bekliyoruz. Hadi in, hızlı olalım. Tamam, ben kapıyı açarım. Bir saniye, ellerim dolu, sen aç. Pekala. Hep en kötü işler bana kalır zaten. Gelin hadi. Bunun nesi var bugün böyle? Ah, bilmem. Hadi gelin. Geliyorum. Ben de geliyorum. Tamam. Nereye bırakıyoruz? Bilmiyorum. Bir yerlere saklamaya çalışalım bence. Mesela ben bunu bir virüsün arkasına koyacağım veya bunu ilacın arkasına koyalım. Çünkü birileri bizi bulurlarsa falan, bilmiyorum. O turşu. Hey, o turşu. <laughs> Bir saniye. Turşu. Wow. Onlar buradalar mı? Evet, yani şey, yani evet, geldiler, beni uyuyorum zannettiler ve sonrasında geçip gittiler. Ellerinde bir sürü crumpet vardı. Hemen onları yakalamanızı tavsiye ediyorum. Oh, tamam. Güzel olacak. <laughs> Hadi gidelim. Devam edecek. Devamı için videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.